Herkese merhabalar. Son dönemde Ufuk abiyle bindiğimiz en devasa otomobili sizlerle tanıştırmak için bir orman yoluna geldik. Land Cruiser Prado.
Prado. Uzun süreden beri Türkiye'de yoktu. Yeni nesliyle birlikte Türkiye'de yollara çıktı.
Land Cruiser aslına bakarsanız Toyota'nın marka içerisinde markası, bir efsanesi. Prado da bunun şehirli hali. Ama şuna bakar mısınız? Heybetli.
Yani boyutlar inanılmaz zaten.
Dev.
Yani ben biraz komplekse girdim çünkü <laughs> yani otomobil ilk geldiğinde şöyle bir baktığımda ya ben bu otomobili nasıl kullanırım diye biraz da düşündüm. Çünkü benim de mevcut her zaman kullandığım yere yakın bir otomobil. Hem arazi hem de yoldaki performansını anlatacağız biraz sonra.
Anlatacağız.
Ee, evet, e, tasarıma ne diyorsun?
On-road ve off-road kullanacağız. Tasarım benim şu ana kadar gördüğüm en yakışıklı Toyota.
Evet arkadaşlar, yani işte ellinin üzerinde bir tarihi var bu otomobilin.
Tabii.
Biraz önce söylediğim gibi ikonik bir e, model.
Beşinci jenerasyon
E, hem marka için hem de başka otomobil dünyasındaki e, tarihindeki en ikonik modellerden.
tartışmasız.
Bugüne kadarki benim de en beğendiğim, en yakışıklı tasarım bu.
Ben sana bir şey göstereceğim. Şimdi bak, far grubu hakikaten güzel. Izgara grubu şık, güzel gözüküyor. Toyota logosu devasa. Otomobilin kaputuna bakar mısın? Benim boyum bir seksen. bir otuz falan ya. Ya böyle bir kaput olur mu ya? İnanılmaz. Çok yüksek. Bir önceki Land Cruiser Prado'ya göre yaklaşık uzunluk seksen beş milim artmış. Yükseklik elli beş milim artmış. Genişlik doksan beş milim artmış ve aks mesafesi altmış milim yükselmiş, artmış.
beş metreye yakın dört nokta dokuz uzunluk var. Yani <laughs> inanılmaz.
Devasa. Yani üzerine de bakıyorum şu anda Dunlop'un All Terrain lastikleri var. Yani her koşulda bu otomobili götürebilecek. Şu basamakları çok beğendim. Yani baksana.
Evet.
Aynalara bak. Sarı böyle sarı sinyaller Amerikan sinyal gibi gözüküyor.
Yani bu otomobili hakikaten güzel tasarlamışlar. Ben tasarımı için yani on üzerinden hiçbir zaman tam puan vermem. on üzerinden dokuz puan verebilirim.
dokuz puan var ki çok şımarmasınlar, bir puan da oradan.
<laughs> Keselim.
<laughs> Bu arada tavan barlarına bakın. Tavan barlarıyla bu beraber otomobilin boyu bir doksan beş bir doksan üç gözüküyor. bir doksan beş civarlarında. yedi kişilik tek versiyon. Dolayısıyla hani beş ile yedilik versiyonları yok ama birazdan size detayları da göstereceğiz. Gerçek bir yedi kişilik.
Şimdi dışarıdan baktığımızda tam bir offroad araç. Şehirde kullanımı da oldukça e, başarılı.
Fakat biz ilk olarak ne yapacağız?
Bir genlerine uyalım.
Offroad.
Bir off-road'la başlayalım. Çünkü Ufuk abinin dediği gibi özellikle yeni elektrikli direksiyon sistemi ve yeni süspansiyon sistemleriyle şehir içerisine de uygun. Ama artık lafı uzatmayalım. Böyle bir doğaya gelmişken Land Cruiser Prado'nun özelliklerine bakalım. Hadi, hadi bakalım.
Hadi o zaman sen direksiyona.
Hadi ben geçtim. Arka koltuklara geçtiğimiz zaman gerçekten Land Cruiser Prado'nun konforunu bir kere daha görebiliyoruz. Evet, standart bir şekilde bir güzel bir kol dayamamız var, bardaklığımız var. Koltuk ısıtma ve koltuk soğutma var. Ayrıca iklimlendirmeyi kendinize göre sola ve sağa ayarlayabiliyorsunuz. Burada iki tane de Type-C girişi var. Burada güzel bir çakmaklığımız da var. Ee, bakın bir şey daha göstereceğim size. Koltuk böyle. Yani mesela böyle oturduğunuz zaman hakikaten kendinizi bir patron gibi hissedebilirsiniz. Ufuk abi otomobilin size bagajını gösterecek. Bir saattir orada. Hadi gidip yanına bakalım. Ufuk abi böyle bir tabloya bakar gibi bagaja bakıyor. Abi bir doksan üç boyu var. Biraz büyük mü?
Yani otomobilin boyutları o kadar şey ki, heybetli ki, yani bir doksan yaklaşık beş metre uzunluk, genişlik inanılmaz yani.
Böyle dik duruyor. Dev gibi. Üstüne bas çık şunun.
Şöyle açıyoruz. Anahtarın yanınızda olması gerekiyor. Şu hareket. Vurmanıza gerek yok.
Tek, tek seferde açtım. Bravo valla.
Evet, vurmaya gerek yok.
Böyle hangar gibi açıldı be.
Evet, yedi koltuklu araçta tabii ki bir bagaj şeyi beklemeyin. Arka koltuklar yatırıldığında beş yüz elli altı litreye yakın bir bagaj hacmi karşılıyor.
Bu arada genelde arka koltuklarda pek seyahat edilmez ama sanki bunda sığılabilir gibi. Deneyelim mi arka koltukları? Hadi gel. Hadi gel.
Deneyelim, hadi.
Ben de bineceğim.
Sen de mi bineceksin?
Ben de bineceğim. Sen de oradan bin. Aç abi, nasılmış bakalım.
Çok basit.
E, güzel. Güzel katlandı. Ben de gidiyorum.
Yani biniş de gayet iyi. Yani benim için en azından.
Ay bindik.
Tabii ki arka koltuklar.
Ha, böyle gideriz ha.
<laughs>
High Tower. Kapatıyorum. Kapatıyorum.
Hadi bakalım. Ben kapatıyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tahmin ettiğimden iyi çıktı. Ha?
Valla ben seyahat ederim. Yani çok uzun seyahat edemem biliyoruz.
Koltukları elektrikle ayarlayabiliyorsunuz.
Evet.
Bak enteresan ama.
Bakın. Aa, güzel. Bak şimdi şimdi e, diz mesafem daha iyi oldu.
Yo, bayağı iyi. Bu benim. Bu şu ana kadar benim bindiğim üçüncü sırası en rahat otomobil. Vallahi. Bak kafam tavana değmiyor.
Gayet güzel.
Normalde böyle kalır.
Otomobilde tabii onu söylemeyi unuttuk herhalde. Bir cam tavan var ve açılabilir aynı zamanda.
Açılabilir cam tavan hakikaten işe yarar. Biz buradan çıkalım abi.
Çıkalım.
Burada, burada olmaz.
Evet.
Hadi.
Bize göre değil. Çocuklar için güzel bir şey seçenek.
Ama işe yarar. Acil durumlarda kalabilirsiniz ve yani hakikaten çok pratik. Baksana şekilli mekilli katlanıyor. Vallahi bravo. Ufuk abi oldukça kabiliyetli bu otomobil. Biner binmez ilk gördüğümüz şey sürüş modlarıyla birlikte burada görmüş olduğun gibi off-road'a uygun kilitli diferansiyel ayarları. Mesela şu anda Aslında otomatik olarak da gidebilirim ama bir tercih yapabilirim.
Lova aldın.
Low'a aldım şu anda. Hani nispeten kötü bir koşuldayız diye düşünelim.
Bak hemen kameralar yol durumunu sağlı solu gösteriyor.
Gösteriyor. Bir de arabanın altında da kamera var. Bu da çok iyi.
Görüyorsun. Bak işte altını.
Çok güzel gözüküyor.
Altını şu anda görüyoruz arkadaşlar.
Yani zemini hani eskiden inip bak bir bakalım ne vardı derlerdi ya. Şu anda kendimiz görüyoruz. Bayağı da bu arada çamur bir parkurdan gidiyoruz.
Çok güzel.
Şöyle birazcık da bir tekerleği şuraya bir takalım bakalım. Bak mesela görüyor musun?
Çok iyi.
Rigid, güzel.
Yerden yükseklik daha önceden de söylemiştim ama tekrar hatırlatayım. iki yüz on beş milimetre. Yaklaşma açısı otuz iki derece, uzaklaşma açısı yirmi beş derece, tırmanma açısı da kırk iki derece. Bu değerler bir offroad araç için oldukça iyi. Yerden yüksekliğinin en önemli şeyi sudan geçme. yetmiş santim. yetmiş santim.
yetmiş santim çok iyi bir rakam.
Gerçekten öyle.
Bu arada az önce geçtiğimiz yolu bilmiyorum. <laughs> Gördün mü?
<laughs> İnanılmaz.
Yani hakikaten böyle ben bir yuttum acaba mı dedim ama hiç ya gık demez mi arabaya? Bu arada bak direksiyon inanılmaz yumuşak, çok rahat ve böyle genelde off-road araçlarında e, direksiyonla ilgili genelde sorunlar olur. Standart bir kullanıcının bile çok rahat bir şekilde geçebileceği kadar hem konforlu hem de gerçekten yola çok hakim. Sürüş modlarını değiştireceğim şimdi mesela. Söyle abi sen.
Tabii ki bir offroad araçta en önemli şeylerden bir tanesi de yokuş aşağı, dik yokuşlardan aşağı inmek.
Evet.
Bunun için de bir düğmemiz var. Bu düğmeye bastığınızda şu anda inebiliyorsunuz. İstersen bir...
Eskiden beş kilometre hıza kadar inebiliyormuş Ufuk abi. Şimdi otuz kilometreye kadar bu gelişmiş.
Evet.
Bu da hakikaten.
Aynı zamanda da, pardon, aynı zamanda da dik yokuşlara da otomatik olarak çıkabiliyorsunuz. Bunun...
Vallahi şu anda bu yokuştan biz nereye çıkacağız ben merak da etmiyor değilim yani. Öf. Uuu.
Oho.
<laughs> Yalnız bildiğiniz bir hendekten geçtik. Böyle yani gideyim daha değil mi?
Tabii tabii.
<laughs> Tabii tabii.
Çok güzel. Çok güzel.
Sevdi. <laughs> Tabii tabii böyle insanın gerçekten ya buradan geçecek mi dediği her yerden geçiyor. Yalnız gerçekten çok kabiliyetliymiş ya. Şuna bak Allah'ını seversen. <laughs> Geçtiğimiz yere bak. Savaş alanı gibi.
İnanılmaz hakikaten.
Ya biz bu arada tabii çok off-road sürüşüne katılıyoruz ama şimdi bu bizim için hazırlanmış bir parkur değil. Biz tamamen kendi böyle iptidai şekilde geldik. Yani otomobilin kabiliyetlerini size gerçekten gösterelim istedik.
Tabii evet.
Bunlar da, bunlar da bizim gerçek tepkilerimiz.
Şimdi bu ses ne diye soruyorsanız o da şu anda low'da gidiyoruz. Low'a aldığınızda belirli bir e, kilometreye kadar e, otomobil off-road özelliklerini tamamıyla gösteriyor size. Ve yani hani e, bu sinyali de o yüzden veriyor. Şu anda ne yaptım?
Otomodda gidiyorum.
Otomodda gidiyoruz.
Aslına bakarsanız low'u da biliyorsunuz yani özellikle e, güçten düşen tekerleğe gücü diğerine aktarabilme sistemi. Yani aslına bakarsanız bir şekilde kilitli diferansiyelin ne işe yaradığını da bu otomobiller çok net gösteriyor. Bir tekerleğin yeterli oranda gücü yoksa güç alabilen tekerleğe gücü veriyor. Ve senin de dışarıda söylediğin gibi beş yüz Newton üzeri e, torkla gerçekten her koşulda her yerden geçebiliyor. Bu da e, baksana.
Şu anda şu anda gördüğümüz gibi.
<laughs> E, evet zevkli. Bir yandan da otomobilin altını görüyoruz. Bir yandan geçtiğimiz güzergahı görebiliyoruz. E, Offroad yapmak da bazen güzel böyle. Hani insanı yoldan da çıkartıyor. Biraz sallandık, çorba olduk ama bak kahvemiz dökülmedi daha.
Evet. <laughs> Evet.
Şu anda zemin değiştirdik. Ufuk abi görüyorsun. Her tür koşulda Land Cruiser Prado'yla gittik. Diyorum ki artık bizi birazcık da caddelere mi götürsen? Direksiyonu sana vereyim. Sen de bizi ha, sakin sakin bir asfalta götür.
Ben offroad performansı gayet iyi. Bakalım yoldaki performansı nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, heyecanlı bir offroad sürüşü gerçekleşti.
Çok kabiliyetli be.
Bayağı bir hey- <laughs> evet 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 gerçekten etkileyiciydi.
Değil mi?
Şimdi de şehir içi ve şehirler arası yollardaki performansına bakacağız.
Aslında Ufuk abi dışarıda biraz anlattık ama yani Land Cruiser efsanesinin bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarına doğru bakıyorlar ki kullanım oranı şehirlerde artıyor.
Evet.
Ondan sonra işte biliyorsun o dönemler Japonya'da bir tane e, Prado adında bir station benzer bir şey çıkartıyorlar. Ondan sonra da Land Cruiser Prado hakikaten hayatımıza giriyor. Daha şehirli ruhlu ama arzu ettiği zaman az önce seninle yaptığımız gibi şehirden kaçma imkanı veren devasa boyutlu bir şey.
Araç ilk geldiğinde, bindiğimde dedim ki yani bu araç zaten biraz önce de söyledim, büyüdü eskisine göre. Ee, yaklaşık beş <laughs> metre hakikaten.
Yaklaşık beş metre.
Yani genişliği, yüksekliği falan da hani şey, aks mesafesi de aynı şekilde. Yani dedim ki ben şehir içinde bu araçla biraz zorlanabilirim.
Değil mi? Endişe ettin sen.
Birazcık denedim Volkan ve şehir içinde, şehir merkezinde, o dar sokaklarda, dar virajlarda gayet başarılı.
Tabii burada elektrikli direksiyonun da katkısı var.
Aa, işte o zaman bir iki bilgiyle paylaşalım.
Aynen öyle.
Eskisinde hidrolik olan direksiyon arkadaşlar, bunda elektrikli. Bunun bir iki tane avantajı var. Yol hissini gerçekten e, yaşıyorsunuz. Daha farklı bir yol hissi veriyor. Ama aynı zamanda da bir çevreci özelliği de var bu e, yeni direksiyon elektrikli sisteminin. Bakım gerektirmiyor ve yağ yok. <laughs> Hidrolik yağ yok.
Ya ömrü daha uzun. Zaten Toyota'nın aslında biliyorsun özellikle Amerika pazarındaki ünü ve özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki ünü bundan. Yani otomobiller çok bakım gerektirmeden her tür koşulda kullanılıyor. Biliyorsun bu otomobilin en çok kullanıldığı ülke Birleşik Arap Emirlikleri.
Evet.
Dubai'de çöller möller, yer gök Land Cruiser Prado. Land Cruiser biliyorsun.
Evet.
İnanılmaz yani.
Yerli e, otomobil gibi yani.
Tabii canım. Ve düşünsene o bir de biliyorsunuz yani belki orada yaşayanlar bizi de hatırlayacaklardır, yönlendireceklerdir. Orada spekler çok farklı. Birleşik Arap Emirlikleri'ne uygun e, onların bir spek ölçüsü var. Yani bizdeki gibi işte yirmi beş otuz derece değil havalar. Havalar kırk derece, kırk beş derece, her yer toz. Otomobillerin daha dayanıklı olması lazım. Süspansiyonların yollara işte uygun olması lazım. Dolayısıyla biz Avrupa'daki bu otomobille oralarda kullanamayız. Şuna getiriyorum sözü. Çok dayanıklı.
Evet zaten ama Toyota'nın bütün modellerinde böyle bir şey var yani sağlamlık ve şey, bu konuda iddialılar. O iddiada iddiada kalmıyor, sözde kalmıyor, lafta kalmıyor. Gerçekten de bunu yaşayarak görebiliyoruz.
Şöyle iç mekanda biraz ilgili sence biraz yorumda yapalım ikimiz. Ben mesela şurada bir malzeme var. Yumuşacık. Akıl almaz yumuşak. Bayıldım buna. Mesela alttakiler sert plastik ama buradaki yumuşak çok farklı malzemeler kullanmışlar. Mesela burada başka bir yumuşaklık var. Burada yumuşacık deri bir şey var. Bu torpidonun olduğu yer normal sert plastik. Ama mesela kapı işlerinde de çok güzel bir deri malzeme var. Enteresan.
Krom dokunuşlar var.
Değil mi? Kapı kolları krom gözüküyor.
Değil mi? Kapı kolları falan.
Ben havalandırma girişlerini çok beğendim Ufuk abi. Şık, güzel. Bir de pratik.
Evet, yani bu otomobile yakışır. Bu otomobili kaldıran bir şey sistem.
Yakışmış.
Yalnız benim bir eleştireceğim bir şey var. Şimdi dış tasarımını ben beğendiğimi söyledim. Gerçekten başarılı bir dış tasarımı var. Fakat bu orta konsolde bir takım dokunuşlar daha gerekli gibi geliyor. on iki nokta üç inçlik bir bilgi ekranı var.
üç.
Yerleştirmesi çok iyi. Ha, fakat mesela şu yazılım, grafik tasarım, yani
Güzel de yapmışlar. Bütünleşik. Evet. Ya çok iyi grafikli e, ekranlar var ve çok fazla şey gösteriyor. Artık üç boyutlu ekranlar gösteriyor. İşte döneceğin yolu gösteriyor. Birazcık daha iyi olabilirmiş. Ben mesela bu vites, artık vites koluna biraz şaşırdım. Bir de böyle altında böyle bir deriler var ya. Yani açıkçası belki de şu olabilir. Yani bunu şimdi biz kendimiz yorumluyoruz ama Land Cruiser tasarımcıları geleneklerine bağlı kalmak istiyor diyebilirler. Biz de şimdi yeni kafayla yorumluyoruz ama yani şurada boş bir alana da Daha iyi olmaz mıymış? Olurmuş bence.
Yani şu vites olmasaydı senin söylediğin gibi dokunarak bir vites seçici koyulabilirdi ve bu orta konsol daha efektif kullanılabilirdi.
Evet, yani bayağı büyük çünkü. Burada çünkü orta konsolda Ufuk abinin söylediği gibi otomobilin sürüş modlarını, efendime söyleyeyim elektrikli park frenini, işte low, high gibi böyle aktarmaların hepsini kullanabileceğin butonlar var. Çok da pratik yani, elektronik olarak kullanabiliyorsunuz. Ya da bunun yanında sürüş modlarını tercih edebileceğin buton da var. Cep telefonunu şarj edebileceğin tablo da var. Yani teknolojik yapmışlar. Mesela burada bak abi, Type-C var artık. İki tane Type-C var.
Evet.
Yani dolayısıyla ee, da
<laughs> Ama nasıl?
arka uçta
Dediğim gibi boyutları büyüdü, yüksekliği de arttı. Ama buna rağmen virajda hafif bir salındı tabii ki, yani yerden yüksek.
bu, ama bu kadar yüksek bir otomobilde normal.
E,
Bu arada Ufuk abi çok enteresan. Çok güzel bir e, burada simülasyon yapmışlar. Otomobilin hem park manevralarında işlerini kolaylaştıracak. Biz bu arada üç yüz altmış derece dönerken onu gösterdik. Hem etrafı gösteriyor, hem geriyi gösteriyor, hem otomobilin altını gösteriyor. Özellikle off-road'da sen de biz bundan yararlandık. Yani e, multimedya ekranını başka bir şekilde güzel hale getirmişler.
bu ama çok benim de işime yaradı. Biraz önce söyledim yani dün aldığımda otomobili işte park ederken dar sokaklarda sağda solda araçlar var. Yani hani gerçekten insanı tedirgin edebilecek, ne kadar yani profesyonel olursan ol sürücü olarak tedirgin edebilir.
Tabii.
Çarparım, vururum.
Bir de her gün bu kadar büyük, büyük boyutlu bir otomobil kullanmıyoruz ki.
Bu çok işime yaradı. Yani o yüzden şunu bir daha tekrarlayayım arkadaşlar. Yani bu otomobiller genelde evet şehir içinde kullanılıyor ve kullanan kişiler de biraz böyle kadın sürücüler falan da oluyor. Yani yani hani bunu görüp aman ben bunu kullanamam derseniz yanıldığınızı söyleyebilirim rahatlıkla.
Tercih ediyor kadınlar. Aslında küçücük bir örnek de verelim. Yani bir yandan da böyle otomobillerin sükseli ve daha çok ilgi çektiğini nasıl görüyoruz? E, G serisi var Mercedes'te. Land Rover'da Defender ailesi var. E, Toyota da aslında burada önemli bir pazarı e, bırakmıştı. İşte Land Cruiser Prado ile birlikte bu pazardan önemli bir pay kapacaklar gibi tahmin ediyorum. Çünkü bu boyutlardaki otomobillere ilgi de artık var Ufuk abi.
Evet.
Yani çok da e, yabana atmamak lazım. Mesela yine buradan birkaç tane daha bilgi. Mesela ben kahve içiyordum. Size enteresan bir şey söyleyeceğim. Kahvem çok sıcak. Land Cruiser Prado benim için bir şey yapmış. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
<laughs>
Ben ya bildiğin ev buzdolabı ya. Ha?
Şu sesi ama bir dinletelim. Bak arkadaşlar.
Bak.
Ha, sen dinle.
Şaka mısınız? Bakın.
Yani benim evimdeki buzdolabı <laughs> bu, bu kadar soğutmuyor.
Adı zaten bakın Cool Box.
<laughs>
Bakın kapattım.
Ya elini bir soksana ya, nasıl bir anda <laughs> donduruyor.
Ya şaka ya, bu bayağı bildiğin adamı dondurur. Şaka değil ya, gerçekten e, konfor anlamında hakikaten güzel. Mesela şey var. Koltuk ısıtma tabii ki var. Koltuk soğutma da var.
Bilemedim.
Otomobilin yedi kişilik bir oturma düzeninde olduğunu bir kere daha yineleyelim. Özellikle arka koltuklar ikinci sıra yani. Bu arkamdaki koltuklar hakikaten çok konforlu ve güzel.
üç sürüş modu var. Sport, normal ve Eco. Şimdi ben Sport'u aldım. Sport'u aldığımda gaz tepkisi hemen hissettiriyor kendisini.
Ve uzun süreden beri de dizel kullanmamıştım. Böyle dizelin <laughs> sesi bir güzel geldi.
Değişik geldi değil mi sesi?
E, torku da biliyorsun e, gayet iyi.
E tabi Land Cruiser Prado'da biliyorsun yani çekme kabiliyeti de var. Bu otomobilin arkasına bir tane gidip atıyorum işte bir karavan takabiliyorsun. Mini bir tane bot takıp çekebiliyorsun. Yani o açıdan da çok fazla e, elverişli, kullanışlı devasa bir S U V.
iki nokta sekiz dizel motor var arkadaşlar. iki yüz dört beygir, beş yüz Newton metre tork üreten motor. Maksimum hızı yüz yetmiş kilometre, seksen litrelik bir depo var. Evet, yakıt tüketimi ise on nokta yedi litre katalog bilgisi arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle daha fazla.
Şu anda nasıl Ufuk abi bizdeki tüketim?
on üç nokta iki.
Nokta iki.
Şimdi şöyle bir şey, otoyolda da gittik ve virajlı bir yolda çok fazla süratli gidemiyorum.
Tabii.
Normal. Yani on üç nokta iki iyi bir değer. Ben daha fazla olacağını tahmin ediyordum. Bu aracın da üç ton yaklaşık ağırlığı olduğunu düşünürsek arkadaşlar,
Ama bu tabii birazcık arttırılabilirdi, azaltılabilirdi. Tamamen sizin adaptasyonunuzla alakalı. Bu otomobili sen on beş gün kullanırsan tüketimi arttırıp azaltabilirsin.
bu yeni nesil Land Cruiser Prado için yepyeni bir platform kullanılmış. Aslında daha büyük olan Land Cruiser üç yüzdeki platformu buna uyarlamışlar. Yeniden tasarlamışlar. Ee, evet.
T N G A F bir adında. Bu arada bir anons geldi, fark ettiniz mi? Dıt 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 ses geldi.
Bunu da söyleyeyim.
Toyota'nın aslında güvenliğe vermiş olduğu önemi bu otomobilde de gösteriyor. Ufuk abinin kafası bana her çevrildiğinde o radar, Ufuk sen oraya bakma diyor, fırça atıyor bize. Dolayısıyla hani gelişmiş bir e, güvenlik sistemi kullanıyor Toyota burada da.
Evet. Bu platforma devam ederiz ama şuradaki laf, laf da çok güzel.
Bence sana müsaade etmeyecek.
Dik otur diyor. <laughs> Sanki şeydeki gibisin yani, e, sınıfta gibisin.
Dik otur önüne bak.
Öğretmenin seni azarlıyor. Dik otur.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Önüne bak. <laughs>
Farkında mısınız? Her saniye.
Evet, bu şu anda da yolda, evet, girdik.
Şu anda tabii yoldan da e, şeyi de görüyor biliyorsunuz. Tabelaları tanıyor, şerit takipleri de görüyor. Dolayısıyla hakikaten verimli. Bir yandan da insanın canını sıkabilir. Evet Ufuk abi, bu T N G A F bir platformu e, aslına bakarsan otomobilin T N G A F bir platformu otomobilin hem arazi kabiliyetini arttırıyor. Hem off-road'da hiçbir tecrübesi olmayanlara destek sunuyor. Şehir içerisinde daha konforlu, daha rigid bir sürüş sunuyor. Yani hakikaten otomobile e, oldukça katkı sağlayan modüler bir platform.
Yani yol kabiliyeti daha fazlalaşmış, yol tutuşu daha iyileşmiş ve daha az titreşim.
Tabii. Vibrasyon bunda hakikaten çok daha az. E, büyük otomobil, aynaları büyük. Tartışmasız uzun yolda her zaman bir rüzgar sesi geliyor böyle otomobillerde. Ama e, şunu söylemek lazım. Eskiye oranla daha iyi, daha sessiz. Özellikle bak mesela şehir içerisinde kabin sessizliği harika. Ama siz uzun yola çıkarsanız tabii işler değişir.
Kesinlikle. Yani evet, biraz önce otoyolda biraz sürati artınca, yüzün üzerine çıkınca rüzgar sesini alıyor.
Ama bütün S U V'lerde zaten böyle bir şey var.
Ama dev aynalar, yani yapacak bir şey yok yani.
Baksana aynaya abi. Yani bu aynayla makyaj yaparsın.
<laughs> Yeni nesille birlikte şanzıman da e, yeniden tasarlandı. Bununla birlikte kararsız kalma e, artık ihtimali daha az bu yeni şanzımanla birlikte.
Ya bu da hissediliyor. Özellikle eskiden böyle otomobillerde, işte özellikle yokuşlarda, vites geçişlerinde vitesi arttırayım mı düşüreyim mi kararsızlığını çok yaşardık. Şu anda öyle bir şey yok.
Evet. Daha tepkisel dolayısıyla.
Daha tepkisel, daha hissiyatlı. Bir de off-road'la ilgili bir bilgi daha verelim. Otomobilde oto olmak üzere biri. Toplam altı tane başka e, farklı sürüş modları da var. Yani işte kayaydı, çamurdu, topraktı biliyorsunuz. Böyle zeminlere geldiğiniz zaman çok kolaylıkla e, sadece butonlar yardımıyla ayarlanabilen sürüş modları da var.
altı tane bu sürüş modu. Bir tane daha eklenmiş eski versiyona göre.
Eskiden evet beşten artıya çıkmış, oto yapmışlar.
O da yapmışlar. Yani hiçbir şey seçmeyebilirsin.
Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ne yaparsanız yapın demiş.
<laughs>
Ben gidiyorum diyor. Ufuk abi, fark ettim ki sen yere yakın otomobillerden sonra yüksek <laughs> otomobillere biraz böyle özlemişsin, alışmışsın. Dizel otomobiller de sana farklı gelmiş. Çok keyifli bir gün geçti. Offroad yaptık. Hafif bir offroad yaptık. Otomobili caddede kullandık. Detaylarına hakim olduk. E gel bir de seni ben bir İstanbul'da güzel bir yere götüreyim.
Evet. Ama
Otomobilin böyle konforuna, premium hissine uygun. Biraz kafa dinleyelim. Var mısın?
vallahi varım, senin sürprizlerin güzel oluyor. Hayır demem. O zaman yolu göster.
O zaman o zaman abi sen sen yolu takip et. Gidelim biz.
O zaman dönüyor. Land Cruiser Prado ile başladığımız yolculuk önce off-road, sonra şehir içi seyahatimiz ve sonrasında da Volkan bize bir sürpriz yaptı ve deniz yolculuğuyla bu testi bitiriyoruz.
Dedim ki e, Land Cruiser Prado'ya bu yelken yakışır. Biliyorsun Land Cruiser'ın zamanında araba içinde anlattığımız gibi daha çok kullanıcıları artık şehir içinde kullanıyorlar. E biz de şimdi İstanbul'da böyle şehrin içerisinde yaşayan bir marinada, şehrin içerisinde akan bir denizde olmak istemez miyiz? Olur dedik.
İsteriz.
Biz de Ufuk abi çok seviyor.
Çok.
Onu zehirlemeye çalışıyorum. Bir Dufour kırk dört ile çok güzel bir seyir yaptık. Böyle hem ona bir yelkenliği gezdiriyorum, bir yandan da dümendeyiz. Biz buradan veda edelim.
Veda edelim.
Land Cruiser Prado ile çok keyifli bir seyir, bir sürüş yaptık. Sonra da Dufour kırk dört ile bu programı tamamlıyoruz. Biz gelecek hafta yine Ufuk abiyle bakalım nerelerde olacağız. Programa yorumlarınızı bekliyoruz. Kanallarımıza abone olmayı, bize yorum bırakmayı lütfen unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.